Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir video çekeceğiz. Ee, ben dün babaannemlerdeyim. Ben onu çok özlemiştim. O da beni çok özlemişti. Bu yüzden ona bir sürpriz hazırlamaya geçtim. O zaman hemen geçelim. O zaman poşetimizle başlıyoruz.
Ben de çok meraklıyım, acaba ne var?
İlk poşetimiz şu. Bakabilirsin.
Hmm. Çok güzel abi, teşekkür ederim.
Şimdi ikinci poşetimize geçiyorum. İkinci poşetimizden şöyle aç bakalım bir.
Aa, çok güzel şeyler almışsın.
Beğendin mi sürprizimi?
Evet, en sevdiğim marshmallow almışsınız. Almışsın. Mişeti de çok seviyorum, hem de çilekli.
Ne? Bak bakalım ne var onun içinde. Açayım mı ben?
Yok. Çok güzel. Hem de hep istiyordum. Hem de en sevdiğim renk. Teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar videoyu umarım beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Doğan ailesi.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.